İçişleri Bakanlığı 81 İl Valiliğine Bakan Süleyman Soylu imzalı genelge gönderdi. Genelgede son zamanlarda düğün, nişan ve benzeri organizasyonlar sırasında ateşli silahla havaya ateş açılması nedeniyle üzücü olayların meydana geldiğini belirtti. Yaşanan bu üzücü olayların kamuoyunda tedirginliğe ve kamu düzeninin sorgulanmasına neden olduğu vurgulanan genelgede, vatandaşların can güvenliğinin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi için ülke genelinde bayram, düğün, uğurlama, spor müsabakası gibi kutlama faaliyetlerinde valiliklerden gerekli önlemlerin alınması istendi. Bakanlığın gönderdiği genelgede alınması istenen önlemler şu şekilde sıralandı. Bundan sonra düğün, nişan öncesi havaya ateş açılmayacağına dair taahhütname alınacak. Davetli bile olsalar havaya ateş edilmesine müdahale etmeyen kolluk kuvvetlerince soruşturma açılacak. Muhtarlar havaya ateş açılan düğün ve nişanları anında kolluk kuvvetlerine bildirecek. Silahıyla havaya ateş açan kamu personeli hakkında disiplin işlemi başlatılacak. Açık alandaki kutlamalara farkındalığı arttıracak afişler asılacak. Valilikler kutlama organizasyonlarında havaya ateş açılmasını engellemek için genel emir çıkartabilecek.